Kapadokya bir dünya mirası. Sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en güzel ve gizemli yerlerinden biri. Kapadokya, Nevşehir, Kırşehir, Niğde, Aksaray ve Kayseri illerine yayılmış geniş bir bölgenin tarihi adı. Türkiye'nin en gözde turizm bölgelerinden olan Kapadokya, muhteşem doğası, zengin tarihi ve kültürel zenginlikleriyle benzersiz bir coğrafya. Yalnızca doğası ve tarihiyle değil, benzersiz kaya oluşumlarının içine oyulmuş otelleri ve birçok farklı deneyimi bir araya getirmesiyle de heyecan verici. Kapadokya, her adımda sıra dışı bir hikayeyle karşılaşabileceğiniz bir masal ülkesi. Kapadokya'yı bu kadar benzersiz kılan, öncelikle dünyada eşine az rastlanır doğal yapısı. Yaklaşık 60 milyon yıl önce o zaman aktif volkanlar olan Erciyes, Hasan Dağı ve Güllü Dağ'ın püskürttüğü lavların milyonlarca yıl boyunca yağmur ve rüzgar tarafından aşındırılmasıyla ortaya çıkan sıra dışı kaya yapıları peri bacaları diye adlandırılır. Bu sayede Kapadokya adı gibi sihirli, masalsı bir görüntüye bürünür. Kapadokya'nın en önemli cazibe merkezi Göreme Açık Hava Müzesi. Bu çok değerli alan 6 Aralık 1985 tarihinden bu yana UNESCO Dünya Kültür Miras Listesi'nde. Yanardağların oluşturduğu tüf yapılı büyülü coğrafyada Göreme Açık Hava Müzesi hem tarih hem de doğa severleri kucaklıyor. Vadide ilk dikkat çeken yapılar kayalıklara oyulmuş sayısız güvercinlik. Kapadokya tam anlamıyla bir güvercin ülkesi. Bunun nedeni geçmişte en değerli gübre sayılan güvercin gübresi. Genellikle üzüm bağlarında kullanılan bu doğal gübre sayesinde bölgenin ünlü şaraplık üzümleri üretilmiş. Güvercinliklerin çoğu kayalara oyulmuş odacıklar şeklinde.
Ancak bölgede evlerin ön cephelerine yapılmış güvercinlikler de bulunmakta. Göreme Açık Hava Müzesi'ni farklı kılan en önemli özellik ise vadi içindeki tarihi değeri çok yüksek yapılar. Bunlar işlenmesi kolay tüf kayaların oyulmasıyla yapılmış. Her yıl yüz binlerce ziyaretçi bu sıra dışı tarihi yapıları ziyaret etmek için Göreme Açık Hava Müzesi'ne akın ediyor. Müzenin en ilginç alanları kayaların içine oyulmuş manastırlar ve kiliseler. Göreme Vadisi'nde bu kadar çok dini alanın olma sebebi ise Aziz Basil. Hristiyanlık tarihinin önemli kişiliklerinden olan Kayseri Piskoposu Aziz Basil, 4. yüzyılda bir dini eğitim ve düşünce merkezi olarak bu alanı oluşturmuş. Hristiyanlık düşüncesine birçok yenilik getiren Aziz Basil'in fikirleri ilk olarak burada öğretilmeye başlanmış. Göreme Açık Hava Müzesi'nde manastır dönemi 1000 yıl kadar sürmüş. Kiliselerin en önemlilerinden biri de Aziz George'a adanan Yılanlı Kilise. Hristiyanlık tarihinin en farklı kişiliklerinden Saint George ya da Anadolu'da bilinen adıyla Aya Yorgi, Kapadokyalı bir aziz. Şövalyelerin koruyucu azizi olan Aya Yorgi, İncil'den hikayelerin anlatıldığı duvar resimlerinde mızrağıyla bir ejderhayı öldürürken görülüyor. Yılana benzeyen bu ejderha freski nedeniyle kiliseye de Yılanlı Kilise deniyor. Göreme'de bazı kaya kiliseleri kapatılıp güvercinlik olarak kullanılmış. Bazı kilise ve manastırlardaki fresklerin bugüne dek sağlam kalmasının nedenlerinden biri de bu güvercinlikler olmuş. Güvercinlerin tarihi alana katkısı bununla da sınırlı kalmamış. Güvercin yumurtalarının fresk boyalarına karıştırılması duvar resimlerinin şekillerini ve renklerini günümüze kadar muhafaza etmesini sağlamış. Freskleriyle tanınan en önemli yapı, müzenin de şahikası sayılan Karanlık Kilise.
Karanlık Kilise'nin duvar resimleri yıllarca güvercinlik olarak kullanılması ve çok az ışık alması sebebiyle ilk günkü canlılığında günümüze ulaşmış. Karanlık Kilise kubbeli dört sütunlu bir yapı. Duvarlar İncil ve Tevrat'tan alınma Hristiyanlık tarihi için önemli olayların resmedildiği fresklerle süslü. Karanlık Kilise'de yer alan duvar resimleri 11. yüzyıl Doğu Roma sanatının en iyi korunmuş önemli örnekleri arasında gösteriliyor. Kapadokya'da her sabah havalanmaya hazır yüzden fazla balon bulunuyor. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nce sıkı bir denetime tabi tutulan bu balonlar ancak uygun hava şartlarında havalanabiliyor. Balonlar bir defada en fazla 20 yolcu taşıyabiliyor. Balonla Kapadokya turu dünyada yapılan en güzel turizm organizasyonlarından biri olarak kabul ediliyor.
Kapadokya'nın en güzel bölgelerinden biri de Uçhisar. Uçhisar, Kapadokya'yı kuş bakışı gören kalesiyle daha ilk bakışta ziyaretçilerini büyülüyor. Uçhisar beldesi, kalenin eteklerinden Güvercinlik Vadisi'ne doğru uzanıyor. Vadi adını meşhur güvercinliklerinden alıyor. 4 kilometrelik keyifli bir yürüyüş rotası olan vadi, binlerce peri bacasına da ev sahipliği yapıyor. Uçhisar, kayalara oyulmuş otelleri ve restoranlarıyla Kapadokya'da en çok ziyaret edilen yerlerden biri. Kapadokya'nın en gizemli yerleri ise şüphesiz yeraltı şehirleri. Kapadokya, kolayca işlenebilen yumuşak kaya yapısı sayesinde Anadolu'nun en eski yerleşim alanlarından biri olmuş. Bölgede yazılı tarih Hititlere kadar uzanıyor. İpek Yolu'nun önemli kavşaklarından Kapadokya'nın en önemli özelliklerinden biri, o dönem pagan inanışa sahip Roma İmparatorluğu'nun baskısından kaçan ilk dönem Hristiyanların sığınakları olması. Özellikle yeraltı şehirleri her dönemde Kapadokyalıların tehditlere karşı en önemli saklanma alanları olmuş. 30 bin kişinin sığınabildiği bu yeraltı şehirlerinin sadece küçük bir kısmı ziyarete açık. Neredeyse tüm Kapadokya'nın altı tünellerle dolu ve bölgedeki evlerin birçoğu hala bu tünelleri kiler olarak kullanıyor. En büyük ve en çok ziyaret edilen yeraltı şehirlerinin başında Derinkuyu ve Kaymaklı geliyor. Tarih boyunca bölgeye yapılan saldırılar sebebiyle yöre halkı kimi zaman aylarca yer altında yaşamak zorunda kalmış. Bu saldırılara karşı çapları 2,5 metreyi, kalınlıkları ise 50 santimetreyi bulan yuvarlak sürgü taşlarla dışarıdan açılması imkansız kapılar yapılmış.
Labirenti andıran dar ve tuzaklarla dolu geçitleri, gelişmiş mutfak sistemleri, aynı zamanda su kuyusu olarak da kullanılan havalandırma bacaları buralarda uzun süre kalabilecek şekilde inşa edildiklerini kanıtlıyor. Narlı Göl, Ihlara Vadisi yolunda Kapadokya bölgesinin tek krater gölü. Gölün derinliği 70-80 metreyi buluyor. Gölün hemen yakınında ise Kapadokya'nın bir diğer muhteşem doğal oluşumu Ihlara Vadisi bulunuyor. Aslında bir kanyon vadisi olan Ihlara Vadisi, kilise ve şapellerin muhteşem doğayla buluştuğu bölge. Ihlara Vadisi içerisinde birçok manastır ve kilise var. Bunlardan biri de Ağaçaltı Kilisesi. 9 ile 11. yüzyıl arasında yapıldığı tahmin edilen kilise göz alıcı freskleriyle ünlü. Vadi tabanında 18 kilometre uzunluğundaki düzlüğü derin ve sarp bir biçimde yaran Melendiz Çayı akıyor. Ihlara Vadisi, tektonik yükselmeler ve Hasan Dağı volkanının püskürmesinin ardından çöküntüye uğramış bir alan. Bu alan üzerinde ilerleyen Melendiz Çayı'nın binlerce yıllık aşındırması sonucunda büyüleyici Ihlara Vadisi oluşmuş. Vadi doğal bir mikroklima alanı. Bölgede görülen karasal iklimden farklı olarak burada Akdeniz iklimine yakın ılıman bir hava var. Bölgede genel olarak bozkır görünüşlü cılız bitki örtüsü hakimken Ihlara Vadisi bağ ve bahçelerden oluşan yoğun ve yeşil bir bitki örtüsüne sahip. Derinliği zaman zaman 120 metreyi bulan Ihlara Vadisi adeta gizli bir cennet bahçesi. Kapadokya tarihi ve doğal pek çok güzelliğe sahip. Ancak bunlar arasında peri bacaları her zaman bir adım öne çıkıyor. Bölgedeki en ünlü peri bacaları Üç Güzeller olarak anılan oluşum.
Peri bacası adı verilen sıra dışı yapılar, vadi yamaçlarından inen sel sularının ve rüzgarın volkanik, kolay şekil alan tüf yapıyı aşındırması sonucunda ortaya çıkmış. Üst katman sert, alt katman daha yumuşak olduğunda, alt katman daha çabuk aşındığından mantar ya da şapka formundaki peri bacaları oluşmuş. Şapkalı peri bacalarının en fazla olduğu bölge ise Paşabarı. Geçmiş dönemlerde inziva yeri olan bölge bu sebeple Rahipler Vadisi olarak da anılıyor. Günümüzde Rahipler Vadisi, Kapadokya bölgesinin en keyifli yürüyüş rotalarından biri. Kapadokya bölgesindeki bir diğer yürüyüş rotası ise Devrent Vadisi. Vadideki peri bacaları o kadar farklı formlara bürünmüş ki ziyaretçiler kaya şekillerini çeşitli hayvanlara benzetmekten kendini alamıyor. Bu yüzden de Devrent, Hayal Vadisi olarak da anılıyor. Binlerce yıllık tarihe sahip Kapadokya, zengin bir kültürel geçmişe sahip. Bu kültürün yansıması olarak el sanatları oldukça gelişmiş. Günümüzde çeşitli atölyelerde ziyaretçilerin yöresel el sanatlarıyla buluşması sağlanıyor. Halı atölyeleri özellikle yabancı turistlerin ilgisini çekiyor. Buralarda bölgeye özgü yün ve ipek halı yapımını izlemek ve üretilen eserleri satın almak mümkün. Özellikle Avanos çevresinde bulunan çömlek atölyeleri ise muhteşem seramik eserlerin tornada nasıl oluştuğunu gözlemek için ideal. Kapadokya'yı ziyaret edip de valizine birkaç çömlek koymadan ayrılan yok gibi. Kapadokya'nın bir diğer kültür hazinesi ise Hacı Bektaşi Veli Müzesi.
13. yüzyılda yaşamış büyük Türk mutasavvıfı Hacı Bektaş Veli aslında Nişabur doğumlu. Ahmet Yesevi Ocağı'nda felsefe, sosyal ve pozitif bilimler öğrenimi gördükten sonra Anadolu'ya gelerek bugünkü Hacı Bektaş ilçesinde dergah kurmuş ve felsefesini yaymaya başlamış. Bektaşi tarikatının kurucusu Hacı Bektaş Veli'nin öğretileri sadece Anadolu'yu değil, Balkanlardan Orta Doğu'ya kadar çok geniş bir coğrafyayı etkilemiş. Dergahın içinde bulunduğu külliye 1964 yılından beri müze olarak kullanılıyor. Kapadokya'nın kendine has yöresel dokusunun korunduğu, tüf kayalardan oluşan köy evlerinin en güzel örneklerini Ortahisar'da bulmak mümkün. Ortahisar'ı benzersiz kılan da tarihi dokusu kadar bölgenin kültürünü yansıtan köy yaşamının da hala devam ediyor olması. Burada ayrıca Kapadokya'ya özel butik mağara otellerinin güzel örneklerini bulmak da mümkün. Kapadokya'da yapılabilecek en güzel etkinliklerden biri ise atlarla yapılan turlar. Kapadokya aslında adını da atlardan alıyor. Güzel atlar ülkesi anlamına gelen Kapadokya tüm tarihi boyunca atlarıyla ünlü olmuş. Günümüzde de bölgede atlarla yapılan gezi turları çok revaçta. Bu benzersiz coğrafyayı engel tanımadan at sırtında gezmenin tadı bambaşka. Kapadokya, sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en güzel doğa harikalarından biri. Güneşin doğuşundan batışına kadar her anı muhteşem bir masal ülkesi.